Ha arkadaşlar. Ve iyi de bir tane video koymuştum, onu göstermiyorum, kaybettim şimdi. Bak gideceğiz. İleri tablosu. Bakın. Hayır. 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 Birincisi dünya birinci. Adamın gök 412 mi? Oha ya. Lan bir de şeyleri şey yap. 32.400 yap. Kolay karakter yani. Yani benim şey. Abi benim grup girdik lan. O yine aynı yere girdik. Liderlik tablosu lan. Liderlik tablosu. Hayır lan. 400 projekle kulüpte değilmiş. Hayır. Ulan benim kulübe gelsene ya. İsteyenler benim kulübe gelebilir. Alabiliyorum. Kulübümü göstereyim size. Şimdi kulübüm bu. Birazcık kardeşimle bir şeyler yaptık. O yüzden kardeşim bırakmış kuzenimle. Ama bir tane başka yardımcısı var. Gelirseniz sohbet ederiz şurada. Şurada sohbet ederiz. Tamam bak. Gerekli kupa. Sokalar. Falan filan. Bak bize şey. Oğlum sen de ne yapıyorsun amına? He he. Ne güzelmiş. Ama arkadaşlar bitti.